Merhaba arkadaşlar, Harika Panda kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Panda ile birlikte Roblox'ta Speed Draw oynuyoruz ve bugün resim çizme oyununun yeni bölümündeyiz. Heronpuppy ve Panda resim çizmede kapışıyor ve yeni bölümde gene kapışmaya çalışacağız. Yalnız ben çok iyi resim çizemiyorum. O yüzden elimden geleni yapmaya çalışacağım. Gene geldik. Dostum gene resim mi olacak? Gene resim mi olacağım mı bilmiyorum arkadaşlar. Ben resmi çok iyi çizemiyorum ama arkadaşlar istediğiniz için Speed Draw'u bir bölüm daha getiriyorum ve bu bölümde oynamaya çalışacağız. Şu anda onlar kuş çiziyor Panda. Dostum katılsaydık iyi olabilirdi. Evet ama e, bence bir dakika var. Ben bir dakika elli saniyede nasıl çizeceğim ya? üç dakikada bile çizemiyorum ki ya. Dostum yaparsın ya. Nasıl yapacağım ya? Dostum ben sana anlatacağım. İnşallah. Bu arada Panda pet almış arkadaşlar. Buradaki buz pistinde kaymayı çok seviyorum. Bu oyunu çok seviyorum arkadaşlar. Speed Draw'a bayılıyorum. Yapabileceğiz mi arkadaşlar bilmiyorum ya. Hayır hayırlısı arkadaşlar. Claim Free Coins denen bir şey varmış burada. Bak gidip bunları alıyor arkadaşlar. Burada bir tane top var abi. Ha bunu oynayabiliyoruz. Dostum onu oynatabiliyorsun. Aa otuz saniye var. Çizdikleri kuşu yorumlayacağız ve biz de en iyi resmi çizmeye çalışacağız. Umarım iyi olur. Bu arada buradaki her şeye bakayım. Aha bu piyano çalışıyormuş. Gene her şeyi karıştırıyor Heronpuppy. Heronpuppy yerinde duramıyor. Çılgın Heronpuppy. Arkadaşlar bu arada e, Allah düştüm. Sizler de videoyu beğenmeyi ve like'ınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Bakalım destek atmayı unutmayın. Panda mı ben mi? Videonun sonunda da yorum yazmayı unutmayın. beş saniye kaldı. Dostum kuş göreceğiz. Bakalım kuşlardan nasıl çizdiler abi. Kimlerle oynuyoruz çok merak ediyorum. Kesin prolarla oynuyoruz. Ne bakayım kuşlardan neler çizmişler. Ha biz bakabiliyoruz mu acaba? Bana göstermiyor. Aha yok göz gö gö gösterdi. Bu ne abi ya? <laughs> Bir yıldız verir. Dostum bu ne yapmış? Bu çok kötü çizmiş arkadaşlar ya. Ben bu kadar kötü çizmiyorum ya. Bu kadar kötü çizmiyorum. Aa kuşu böyle çizmiş. Yani uğraşmış, o yüzden üç yıldız veriyorum ama ya dostum bu kuş mu yani? Kuşu yapmaya çalışmış açıkçası ama fena değil. Sıradaki vay beş yıldız. Dostum sen de böyle yapmalısın. Böyle ben hayatta yapamam ya. Ben böyle nasıl yapacağım arkadaşlar? Allah aşkına böyle resim çizebilen var mı aranızda ya? Abi ben bunu yapıyorum diyen varsa gerçekten onu tebrik ediyorum arkadaşlar. Yani zor. Oo, buna da beş yıldız veriyorum. Abi bu da kara kalem çalışması yapıyor. Ya boyamamış ama çok güzel yapmış. Çok iyi. Dostum ikisi kapışır. Hangisi birinci olur acaba? Renkli olan birinci, bu ikinci olacak bence. Ve kazananlar ve kazananlar. Oo, siyah olan birinci oldu. Oo, renkli olan üçüncü olmuş. Sol taraftaki kız nasıl ikinci oldu ya? Onun kuşları falan bir acayipti. Neyse. E, yaptık. Sıra bana geliyor. Dostum hadi bakalım. Hadi bakalım. Allah'ım inşallah. İnşallah iyi bir resim çizeceğim abi. Speed Draw başlıyor. Aa, arkadaşlar heyecanlandım. Ha arkadaşlar. üç saniye var abi. üç saniye sonra konumuz geliyor hemen. Açıkçası çok bilemediğim bir şeyde de kopya da çekerim yani, bakarım ben. Dostum hemen kopyayı. Panda mı? Hemen panda. Arkadaşlar panda çizeceğiz. Allah, panda kendini bence çok iyi çizecektir arkadaşlar. Ama ben nasıl çizeceğim? Allah'ım ya Rabbim. Arkadaşlar bekle, şimdi kaleme bastım. Şimdi bir ee... Dostum doblo düzgün yap. Bekle lütfen gülmeyin arkadaşlar benim pandama, tamam mı? Bekle bunu yaptım. Ee, panda şöyle el kaldırıyor olsun arkadaşlar. Hop şöyle göbüşü olsun.
Ee, şuradan aşağıya doğru da kolunu sarkıtıyor olsun. Tamam, bu vücudu arkadaşlar. Bu vücudu şu bir ayağı olsun. Ayağını biraz şey yaptık ama bekle. Şunu silgiyle silebilir miyim? Silgi lütfen silgi. Heh.
Dostum yaptın mı?
Yapıyorum.
Dostum lütfen beni komik yapma.
Bekle bir dakika panda. Ee, fırçayı büyütüyorum arkadaşlar. Gözünü yapmam lazım acil. Acil gözünü yapmam lazım pandanın. Tamam bunu koydum arkadaşlar. Gözlerinin içine beyaz atalım abi. Beyaz at. Gözlerinin içine beyaz at. Kalem. Kalem kalem kalem. Beyaz olsana kalem. Kalem beyaz ol lütfen. Tamam beyazlık attım arkadaşlar. Süper oldu. Tekrardan siyah çekiyorum. Ee, kulaklarını yapalım arkadaşlar. Hatta kulağını fırçayı şöyle yapalım. Kulağını şöyle yapıp içini boyuyoruz. Yeah! Panda geliyor, panda geliyor, panda geliyor. Bir dakika kırk dört saniye kaldı arkadaşlar. Bir dakika kırk dört saniye kaldı. Acil yaptık yaptık. Şimdi ben bunun için nasıl boyayacağım? Allah dışarı taşırdım ya. Bekle. Heh. Evet efendim. Oo pandam benim.
Dostum aferin, güzel bir şey yaptın galiba.
Evet yani yapmaya çalışıyorum. Şöyle. Arkadaşlar ben gene kötü yapıyorum ama neyse. Şöyle yaptık. Ee, şöyle de bıyığı olsun. <laughs> Çok iyi. Şimdi arkadaşlar burası siyah, tamam mı? Burası siyah. Ee, kollarının olduğu yerde siyah arkadaşlar. Buraya böyle komple siyah yapacağız. Alt tarafı beyaz arkadaşlar. Onu çok iyi yapmamız lazım. Yani pandanın panda oluşunun sebebi bu. O yüzden böyle boyamamız lazım buralarını. Arkadaşlar boyadık boyadık yoksa panda panda olmadı. Ayrıca ayakları da siyah. Lütfen boyamama izin verin lütfen. elli beş saniye kaldı abi, boyayamıyorum ya.
Dostum niye önce boyalı yapmadın?
Abi önce boyalı yapmak kolay değil ki panda ya. Bana gerçekten bu resim çizmek çok zor. Tamam arkadaşlar buraları da siyah yapıyorum. Lütfen lütfen, burası pandanın en, en özel yeri yani siyah beyaz olmalı. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar burayı yaptık galiba. Burayı yaptım arkadaşlar. Bir de ayaklarını siyah boyayacağız şimdi. Hadi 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 dostum, yapacağız bu iş. Tamam oldu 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 oldu. Heyecan yapmaya gerek yok. yirmi yedi saniye kaldı arkadaşlar. Ayaklarını da yaptık. Tamam. Abi kesin en kötü pandayı ben yaptım. Evet benim pandam hazır arkadaşlar. E, yanaklarına da şöyle kırmızı bir şey atabilirim arkadaşlar. Bakın şöyle. Pembe oldu ama neyse. Tamamla tamamla tamamla. Tamamla.
Dostum sen nasıl yaptın hemen?
Tamamla. Yes. Panda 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 beş saniye kaldı. Hadi artık yapın ya. Hadi artık yapın ya.
Dostum ne yaptın?
Bekle şimdi göreceğim, bekle. Ve pandalar geliyor bakın. Oo, güzel yapmış arkadaşlar. dört yıldız veriyorum. Arada detayda sorunlar falan olduğu için dört yıldız verdim arkadaşlar. Ama iyi yapmışlar ya. Gene çok iyi pandalar ben. Anne bu ne?
Dostum bunu sen mi yaptın?
Hayır bunu ben yapmadım. <laughs> Çok kötü. Bir yıldız veriyorum. Ya çok kötü de demeyeyim de insan panda olmuş bu. Değişik bir pandaya dön dönmüş arkadaşlar. Oo, bambu ağacı yapmış bir tanesi. Bir tanesi bambu ağacıyla yapmaya çalışmış arkadaşlar. üç yıldız veriyorum. Çabasına üç yıldız verdim. Çabasına üç yıldız verdim. Ama bunlardan hiçbiri benim pandam değildi. Ve ooo çok güzel. Çok güzel. Kesin bunu var ya. Ya o kız yaptı ya panda yaptı arkadaşlar. Bir tane kız var çok iyi resim yapıyor. Kuşu yapan var ya boyalı. O kıza benziyor arkadaşlar. Abi bu çok iyiydi. İşte bu da benim panda.
Dostum vallahi sen ne yapmasın?
Yaptım işte. Bu kadar yapabildim abi. Lütfen bana beş yıldız verir misiniz? Lütfen bana beş yıldız verin. Benim pandam da böyle oldu arkadaşlar. Ve kazananlar, ben birinci miyim acaba?
Yes! Vay, bu ortadaki kız kazandı. Panda buraya girememiş.
Dostum bana haksızlık.
Panda buraya girememiş. Kız kazandı, ben ikinci olmuşum. Oo, panda dokuz puan almış arkadaşlar aşağıda. Arkadaşlar o be. <laughs> Yes. İyi bir puan aldık. İkinci olduk. İkinci olacağımı tahmin etmemiştim. Bak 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 bak. İkinci benim arkadaşlar. Benim pandaya bakın.
Dostum aferin sana.
Yes be. Sıradaki resim başlıyor. Bakayım neymiş arkadaşlar. Çok dikkat etmemiz lazım abi. Oo, tavşan geldi arkadaşlar. Tavşan tavşan tavşan. Ee, tavşan çizmek için böyle bir taktik falan vardı arkadaşlar. Ama ben e, onu tam olarak yapamıyorum. Tavşanı nasıl çizeceğimi de bilmiyorum ya. Allah'ım, tavşanı nasıl çizeceğiz? Önce kulaklarını yapmam lazım. Bekle. Şimdi bak, siyah yapalım. Kafası olsa. Ya altmış ikiden falan tavşan yapılıyordu da onu ben unuttum arkadaşlar ya. Şöyle bir kulağı oldu. Şöyle bir kulağı oldu arkadaşlar. Şöyle bir kafası olsun. Şöyle bir gövdesi olsun. Bunlar buna elleri olsun arkadaşlar. Tamam yani böyle bir şey işte. Şuralara yeşil çim yapalım mı? Tavşan çimin üstüne saklanmış. Aynen. Tavşan çimin üstünde duruyor. Bu sırada ellerini ve kollarını da çizmek zorunda kalmayız. Hatta fırçayı biraz büyük yapalım.
Dostum komik bir şey mi yapıyorsun?
Dur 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 dur. Bir şey yapıyorum, bir şey yapıyorum, bekle. Yani ben bu işten çıkacağım inşallah arkadaşlar. Arkadaşlar tavşanın şimdi şey yapmamız lazım. Ee, gözünü yapmam lazım arkadaşlar. Gözü olsun. Şurada bir gözü olsun arkadaşlar. İçini siyah boyayıp sonra dışına beyaz bir tane nokta koymam lazım. Acil abi, çok vakit kaybettik. Çok vakit kaybettik tavşanla. İnşallah yapacağız. Ortaya bir tane beyaz nokta koy. Bekle. Tamam. Bu bir gözü. Bu da bir gözü. Hemen kontürü siyah yapıyoruz arkadaşlar. Aynı bunun da burnu aynı. Yani şu şekilde. Yes. <laughs> Arkadaşlar benim tavşan böyle oldu. Biraz komik oldu arkadaşlar. Biraz komik oldu arkadaşlar tavşanım. Artık yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şuralarda şöyle yeşil yeşil çizgi kontürler ekliyoruz arkadaşlar. Yani kulaklarını tam yapamadım. Ha, kulakları böyle daha iyi oldu he. Kulakları böyle daha iyi oldu. Acaba şimdi yapabileceğim bir şey var mı? Gence gene o tatlı efektten atayım. Demek bunu seviyor insanlar. Şundan şöyle yanaklarından tatlı tatlı efekt atıyorum arkadaşlar. Benim hazır panda.
Dostum sen yaptın hemen nasıl yapabiliyorsun dostum?
Ben yaptım. Az önceki panda gibi bunu da yaptım. Tamamla diyoruz. Bitiremeyenler bitirsin abi. Arkadaşlar tavşanım hazır. Ben tamamladım, oynamaya gidiyorum. Çok iyi yapanlar vardı. O panda yapan kız falan çok iyi yapıyordu yani, bakalım. Ablacığım çekil, bu topu aşağı atacağım. Bu topu aşağı atacağız. Tut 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 at at at. Aa, bu topu aşağı atamıyorum arkadaşlar. O zaman ben buz pistine gireyim. on sekiz saniye kaldı. Çabuk bitirmeniz lazım. Woohoo. Yes. Woohoo. on saniye kaldı.
Dostum inşallah birinci olacağım bu sefer.
Bu sefer bence panda güzel bir şey yaptı arkadaşlar. Birinciliği ve ikinciliği ve üçüncülüğü alabilir. Ben de üçüncü veya ikinci olurum yani kesin. Birinci olmam ben yüzde yüz eminim. Aa, bu nasıl bir tavşan böyle? üç yıldız veriyorum yani. Değişik bir tavşan olmuş. Benimki de iyi arkadaşlar. Kesin benden güzel. Evet, fena değil. üç yıldız attım. Oo, bir tavşana bak. Yani dört yıldız veriyorum. Köpeğe de benziyor çünkü de. Ama tavşan yani. Köpeğe de benziyor ama. O yüzden dört yıldız attım.
Dostum bence iyi.
Bakalım şimdi. Bunu ben yapmadım bir kere. Ama bu da e, güzelmiş arkadaşlar. Ba- beni bana benziyor. üç yıldız veriyorum.
üç yıldız veriyorum. Güzel yani, fena değil. Sıradaki tavşan geliyor. Benimki geliyor. Oo de canım. Abi çok iyi ya. Arkadaşlar bu çok güzel yani. Buna tam puan veriyorum. Tam yapmış ya, boyamış bir de, gerçekten tam yapmış ve boyamış. İşte bu da benim tavşanım.
Dostum sen mi yaptın?
Evet.
Dostum harbiden iyi yapmışsın arkadaşlar, nasıl yapmış?
Arkadaşlar nasıl yaptım? Bakın işte tavşan. Benim tavşanım bu da. Tatlı bir tavşan. Bakalım birinci mi olduk? Oba! Vay! Panda sen mi yaptın onu?
Dostum gördün mü, birinci olamadım.
Arkadaşlar ortadaki kız birinci oldu. Panda şu tavşan da birinci olamadı. Bu arada ben üçüncü olmuşum. Bir şey söyleyeceğim. Pandanın hakkını yediler ha harbiden. Neyse ortadaki kız da bir şeyler yapmıştı.
Dostum sağlık olsun, şimdi yeneceğim.
Şimdi yenecek panda. Yavaş yavaş birincilere doğru gidiyor. Çok iyi yapmış panda. Arkadaşlar ben geçen ikinci oldum. Şimdi üçüncü oldum. Bakın resim yeteneğim gelişmeye başlamış gibi. Ne diyorsunuz? Bence umut var arkadaşlar. Bence umut var. Hadi bakayım. Ya maymun geldi ya. Abi hep hayvanlardan gidiyoruz ya. Maymunu nasıl çizek abi ya? Maymun nasıl çizeyim arkadaşlar ya? Yani kaleme geçiyorum. Maymun çizmemiz lazım ama nasıl çizeceğiz bilmiyorum arkadaşlar. Bekle. Şöyle bir yana olsa. Şöyle de aynı şekilde getiremedik. Onu aynı şekilde getiremedim. Bir maymun kafası yapayım diyorum arkadaşlar. Tamam. Ee, şöyle bir şey yapalım. Burnu olsun. Şöyle iki nokta olsun. Hop şöyle de bir ağzı olsun arkadaşlar. Buraya bir gözünü yapalım maymunun. Gözünü yapınca bence tamamen on numara olmuş olacak. Biraz sağ tarafı olmadığı gibi kafasından ama arkadaşlar yapacak bir şey yok. Ben diyorum ya bu kadar yapabiliyorum. Şuraya da bir tane göz atıyoruz. Buraya da bir tane göz atıyoruz. Abi kaf şu göz çevresi niye olmadı onu anlayamadım arkadaşlar. Tamam, tamam işte böyle bir şey yaptım. Şimdi bunun dışını da ee, dışını da bekleyin siyah yapıyorum. Dışını da aynı şekilde getiriyorum. Bu kulakları. Tamam. Bunu da getiriyorum. Burada bir başka kulağı var. Şöyle yapıyorum. Böyle yapıyorum <laughs> ya. Oldu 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 arkadaşlar oldu. Arkadaşlar yaptım, ilk defa yaptım. Arkadaşlar şöyle de saç yapalım kafasına. Şöyle de saç yapalım kafasına. Ya şurayı silebilir miyiz acaba ya? Bir dakika. Aha ne oluyor abi?
Dostum hızlı yap.
Bekle dur bir dakika abi bekleyin ya. Ee, abi mükemmel bir maymun yap. Birleştirelim çizgiyi biraz orada. Orada bir tuhaflık oldu arkadaşlar ama bence zorlamayalım değil mi? Arkadaşlar şöyle de bir saç yapıyoruz. Bence zorlamayalım, böyle atalım. elli üç saniye var, ben gene erkenden bitirdim. Bence zorlamadan böyle bitirelim maymunu. Umarım sevmişsinizdir arkadaşlar. Boyardım bunu ama boyamakla uğraşamayacağım. Boyarken her şeyi berbat edebilirim çünkü. kırk saniye var.
Dostum benimkini bu sefer seveceksin.
Hadi bakayım bu sefer seninkini nasıl bulacağız bakalım. bir, sıfır. Hadi bakalım maymunlar gelsin. Bakalım. Abo bir yıldız çok kötü ya. Yani hiç iyi değil yani. Bir şey demiyorum ama yani yapmamış, karalamış. İkinci resim gelsin lütfen. Aa ben maymunları seviyorum demeye çalışmış. Ama arkadaşlar bu da yapamamış ki. Ya diğerine nazaran biraz daha iyi ama bir yıldız vereceğim. Sonra bunlar ikinci üçüncü falan oluyor bu resimlerle. Ha, I like banana demiş. Muzu seviyorum yazmış. Abi bu ne ya? dört yıldız veriyorum arkadaşlar. Boyasaydı beş yıldız verecektim.
Dostum nasıl?
Abi çok iyi bence. Geliyor sıradaki. Abi! Panda bunu kesin panda yaptı arkadaşlar. beş yıldız veriyorum. Panda yaptıysa bunun pandanın hakkını yemeyin. Bu arada bana söyleme, en son bölümde göreceğiz bakalım arkadaşlar panda mı yapmış. Veya panda ise bu hakkını yemeyin. beş yıldız hak ediyor. Bu da benim maymun.
Dostum Allah aşkına.
<laughs> Ya ne var ya? Benim yaşlı bir maymun yüzü yapmışım galiba. Biraz yaşlı bir maymunun yüzüne benziyor arkadaşlar. Arkadaşlar ama bana diyemezsiniz ki abi resim okuluna git veya şey yap. Yapıyorum yani. Olamaz, panda o resimde birinci olamadı, gene ortadaki kız oldu ve ben gene üçüncü oldum arkadaşlar.
Dostum birinci olacağım.
Panda birinci olmak için kızla savaşıyor arkadaşlar. Kız yirmi yedi puan almış, panda yirmi altı, ben on dokuz almışım. Neyse ben var ya hep ya ikinci ya üçüncü oluyorum ha. Harbiden ya ikinci ya üçüncü oluyorum. Speed Draw devam ediyor. Abi ya çok fena çok.
Dostum şimdi alacağım, bekle.
Bekliyorum bakalım alabileceğim mi? Oğlum panda nasıl çiziyor bunları değil mi arkadaşlar? Çok iyi yapıyor arkadaşlar. Bekle şimdi ne geliyor? Kılıç mı? Ya abi ya kılıç, e, kılıcı nasıl çizebiliriz arkadaşlar? Kılıcı nasıl çizebiliriz? E, şimdi bekle. Kaleme basıyorum arkadaşlar. Önce kahverengi bir kabzasını yapalım. Ama bu renk değildir, bekle. Heh, şöyle. Ne yapıyorum ben ya? Ben ne yapıyorum ben? Bekle. Heh. Tamam, bence bu kalınlık iyi. Kabzası olabilir. Bence kabza için bak gene çizgileri bozdum. Bir yerden sonra çizgileri bozuyorum ben arkadaşlar. Niye öyle yapıyorum bilmiyorum. Sonra geliyoruz arkadaşlar. Birazcık gri, gri temada yan şeylerini yapalım kılıcın. Evet. Yan tutamaçlarını yapıyorum. Şimdi e, hafif mavimsi şu da olabilir. Şöyle abi bu çizgi değil. Bekle. Ben Minecraft kılıcı yaptım gibi. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunların hepsinin üstünden siyah kontrolle geçmemiz gerekiyor. Fırçayı düşürüyoruz arkadaşlar. Ve ya keskin yapamıyorum işte. Düz çizgiyi çekemiyorum arkadaşlar. Oralarda sıkıntı var. Hepsinin dışından şöyle bir kontrol atıyoruz. Bunun da dışından bir kontrol atıyorum.
Dostum bunu artık yap ya.
Yapıyorum, maymunu da yaptım işte. Beğenmiyorsunuz abi, ben ne yapayım? Ortadan da şöyle çekiyoruz. Yürü be. Heronpuppy be. Ne kılıç yaptık he. Arkadaşlar bunun içinde maviye boyasam var ya bu sefer harika olur. Birazcık arkadaşlar bu sefer zorlayalım, bekle. Bu sefer biraz zorlayak ya lütfen. Abi fırçayı büyüt hemen, bekle. Tek de boyayacağım burayı. Tek de boyayacağım, dışını şey yapacağım. Dur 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 böyle yapalım. Boyarsak daha iyi bir kılıç olabilir. Evet. Evet. Tamam şimdi hemen kaleme gel, kaleme gel, kaleme gel. Lütfen. Çizgileri gene kaçırdım ya. kırk yedi saniye kaldı. Lütfen. Lütfen süreyi durdurun abi. Süreyi durdurun, ben daha yapamadım.
Dostum seni bekleyemeyiz.
Hayır, süreyi durdurun lütfen. Tamam arkadaşlar ortaya da bir tane çizgi çekeceğiz. Oo, yürü be Heronpuppy be. Şöyle ucunda sivri yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yaptık galiba, yaptık, gerçekten yaptık. Beyaz kalan alanlarda sildim. Mavi kalan alanda şöyle boyuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar tamamla diyeyim, ben bunu bozarım yoksa.
Tam ben yaptım. Oo, bitirenler var. Ya da bunlar oyuna yeni girmiş. yedi saniye kaldı. En iyi kılıçları göreceğiz şimdi. Bakalım kimler nasıl kılıç yapmış. Abi burada kayıp oynamak çok iyi ya. Ve kılıçlar geliyor. Aha. Vay güzel. üç yıldız veriyorum açıkçası. Siyah bir tema atıp korsan kılıcı gibi bir şey yapmış. Yani bence kötü değil.
Dostum bence de.
Sıradaki fotoğraf. Vay, bu da fena değil arkadaşlar. Aynı puanı buna da veriyorum, üç yıldız. Benim kılıçlara benziyor. Kılıcın üstüne ateş efekti atmış. Bu iyi olmuş bence. Oo, çok iyi ya. Abi ben buna direkt beş veriyorum yani. Çok iyi. Kılıca böyle efekt mefekt atmış. Yıldız mıldız atmış arkadaşlar. Bu pandaysa artık çocuk birinci olsun. Benim kılıç geliyor kesin. Yes! En iyi kılıç geldi.
Dostum bu ne?
İşte bu. Minecraft kılıcı. Lütfen güzel bir puan atar mısınız? Lütfen beş puan verir misiniz bana? Oo arkadaşlar. <laughs> Çok iyi. beş veriyorum ya. Hangisi panda veya hangisi o diğer kız? Panda ve kız inanılmaz kapışıyorlar ya. İkisine de beşer puan attım arkadaşlar. Çok iyi çizmişler abi. Bakalım. Aa, gene panda. Ah panda.
Dostum şu kızı yenemedim ya.
Full denen kızın çizdiği kılıç ve resimlere bakın arkadaşlar. Bu arada ben gene üçüncü olmuşum arkadaşlar. Ben hep üçüncü olmaya geldim bu oyuna. Harbiden bir türlü birinci olamıyorum. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün Speed Draw'da Panda ile oynamaya çalıştık. Devamını isterseniz güzel bir like bırakmayı unutmayın. Biz de çekmeye çalışırız. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Abone ol, bir tık yeter. Like at, bak nasıl değer. Harika Panda her yerde ışıldar. Oyuna heyecan katar.